Şimdi sizlerle birlikte çok önemli bir startup yarışmasına geldik. İTÜ Çekirdek'in Big Bang Startup Challenge yarışması. Bir yıl boyunca en başarılı girişimciler burada belli oluyor. Bakalım ne gibi hayalleri var, ne gibi fikirleri var. Hep birlikte keşfedeceğiz. İsterseniz gelin içeriye hemen girelim ve onlarla tanışalım. Bu yıl onuncu yaşını kutlayan Big Bang girişimlerin aldığı dört yüz elli sekiz milyon liralık ödül, nakit ve yatırıma şahitlik etti. Big Bang iki bin yirmi birde otuz altı girişim yedi milyon yedi yüz seksen bin T L'lik nakit ve ödüle kavuşurken on girişim aldıkları toplam yirmi altı milyon iki yüz elli bir bin T L'lik yatırımı ilk defa Big Bang sahnesinde açıkladı. iki bin yirmi bir yılı içerisinde yatırım alan kırk bir İTÜ Çekirdek girişimin aldığı yaklaşık dört yüz yirmi dört milyon T L'lik yatırım ise Big Bang'te topluca anons edilerek kutlandı. Sahneye çıkan öncü yirmi finalist arasında alınan ödül, nakit ve yatırımlarla belirlenen ilk üç girişim Evodians, Deep Sport ve Kozalak oldu. Şimdi sizleri bir I O T projesine tanıştırmak istiyorum. İsmi Kozalak ve Kozalak'ın da kurucu ortağı Muhammed yanımızda. Merhaba Muhammed.
Merhaba.
Muhammed, neler yapıyorsunuz?
Biz bir yangın erken tespit sistemi geliştirdik. İsmi Kozalak.
Hı hı.
Ee, kendi işinde uzman çok ciddi bir ekibimiz var. İstanbul Teknik Üniversitesi kapsamında İTÜ Çekirdek desteğiyle bu projeyi geliştirme fırsatımız oldu. Şu an bir yangın erken tespit sistemimiz var.
Evet.
Bu cihaz aynı zamanda ne, gürültü kirliliği ölçümü yapıyor, hava kalitesi ölçümü yapıyor ve şu an kentte küresel iklim krizinin şu an kapımızda olduğu günlerde ne, bize soluduğumuz havayla veya işte ormanlarımızla alakalı bilgi sağlıyor.
Hmm. Harika.
Bu, bu bilgi aynı zamanda yangınların tespitinde ilk beş dakika içerisinde bir bardak suyla bile söndürülebilecek bir aşamadayken bize haber verip yangınla mücadele ekiplerini bilgilendirme sağlayıp yangına hızlıca müdahale etmelerini sağlıyor.
Evet, e, şöyle anladığım kadarıyla ağaç gövdesine veya dallarına bu şekilde sarılıyor ve internet üzerinden iletişim kuruyor.
Evet, özellikle tasarımını yan ağaçlara zarar vermemesi üzerine bir ne, kayış yardımıyla bağlanmasını istedik.
Evet.
Hiçbir montaj aparatı yok. Ağaçlar büyüdükçe onlarla birlikte hareket edecek. Ee, sahip olduğu sensörler sayesinde çalınma ihtimali olduğunda veya işte bir hayvan müdahale ettiğinde o zaman da haberimiz olacak. Ve bu cihazlar birbirleri arasında on beş kilometreye yakın bir menzilde haberleşerek ana merkeze bilgi gönderiyor olacak ve oradan da bu bilgilendirme sayesinde de müdahale edilebilmesi mümkün olacak.
Hı hı. Hı hı. Peki sana bir sorum var. Ee, şarjı ne kadar gidiyor?
beş yıl.
beş yıl gidiyor.
beş yıl gidiyor.
Tek şarjla mı, pille mi, kalem pille mi, nasıl?
Kendi piliyle, yani kendi sahip olduğu piliyle, ama bunu küçük bir güneş piline veya Rüzgar türbinine bağladığımızda sınırsız.
Hı hı. Harika bir şey gerçekten. Özellikle şundan dolayı da harika. Türkiye bir yangın ülkesi.
Kesinlikle.
E, maalesef yaz aylarında yangınlar çıkıyor ve bizim ciğerimiz yanıyor. Dolayısıyla bu tip teknolojiler de bunu engellemeye aday olarak karşımıza çıktı ve Muhammed ve arkadaşı Batuhan e, bu projeyi geliştirmişler.
Kesinlikle. Aslında ekibimiz çok geniş.
Öyle mi?
Batuhan Esirger'le ben kurucu ortak olarak başladık ama uzman ekip gittikçe büyüyor.
Hı hı.
Bu şekilde kendi anakartımızı tasarladık ve onun üzerinden seri üretime devam ediyoruz ve eğer Ar Ge desteği alırsak yapay zeka entegrasyonunu dahil edip yangın yayılım yönünü belirleyip gerçekten mücadele ekiplerini doğru bir şekilde yönlendirme hedefimiz var.
Evet. Harika, gerçekten harika. Yolunuz açık olsun Muhammed. Tebrik ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hoşça kal.
Teşekkürler.
Son dönemlerde Metaverse diyoruz, sanal gerçeklik diyoruz, arttırılmış gerçeklik diyoruz ve bu konuda da önemli teknolojiler geliştiren Sensiball V R adında bir girişimle tanıştım ve kurucu ortağı hemen yanımda şu anda. Merhaba Uğur.
Merhaba, merhabalar.
Uğur, neler yapıyorsunuz anlatır mısınız bize?
Biz sanal dünyada futbolcuların antrenman yapıp tekniklerini, bilişsel yeteneklerini, oyun zekasını ve performansını geliştirebilecekleri, gündelik dünyanın problemlerinden uzak ama futbolun istediği kaliteye en hızlı şekilde ulaşabilecekleri benzersiz bir futbol antrenman platformu yaptık. Üzerinize koyduğumuz sensörlerle sizin adeta röntgeninizi çekiyoruz. Ne yaptığınızı biliyor, nereye baktığınızı biliyor, nasıl gelişmeniz gerektiğini biliyor ve buna göre antrenmanlar öneriyoruz. Böylece futbolun gerçekten ihtiyacı olan o yüksek teknik kapasite, oyun zekası, yani hızlı kitap okuma gibi düşünün. Oyun buradan buraya akıyor ama sen bu yeteneği kazanmadan olmuyor. Dolayısıyla bu yetenekleri kazanabileceğiniz benzeri olmayan bir sanal dünyadaki bir platform e, geliştirdik. Bu platformda hem futbol e, kulüplerine hem federasyonlara onlara özgü ayrı bir çözüm sunarken bireylerin de online olarak girip kendilerini test edebilecekleri, geliştirebilecekleri ve buna Eylül ayında ulaşabilecekleri benzersiz bir platform yaptık. iki bin on üç yılında ise tüm dünyaya ulaşacağız ve dünyayı, futbolu, futbol dünyasını tamamen sanal dünyaya taşımış olacağız. Böylece dünya tarafından ulaşılabilir, görünür olabilir, fark edilebilir ve aynı zamanda takımların ihtiyacı olan source'ları da çok iyi bir şekilde yönetip onların ihtiyacı olan cevapları verebileceğimiz benzersiz bir veri tabanı olmayı planlıyoruz. Aslında yepyeni bir evren geliştiriyoruz.
Evet, kesinlikle. Zaten biz de Metaverse'den konuşuyoruz, sanal evrenden konuşuyoruz.
Evet.
İşte buyurun, e, yapılmışı var e, derler.
Yani Sensiverse diye bir şey çıkabilir. Belki Metaverse satın alabilir ama bilmiyorum parası yetecek mi?
Evet.
Onu bir düşüneceğiz.
Evet, parası da yetmeyebilirmiş.
<laughs> Şaka.
Uğur, gerçekten harikasın. Çok güzel anlattın.
Şaka.
Çok teşekkürler Uğur. Yolunuz açık olsun.
Ben vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Gerçekten çok enteresan bir malzemeyle karşı karşıya kaldım. Doğada çözünen mantar malzemeler geliştiriyorlar. Kim geliştiriyor? İyiEkim, Myco ve Cem ve arkadaşları geliştiriyor. Merhaba Cem.
Merhaba.
Cem, neler yapıyorsunuz?
Biz doğada çözünen mantar malzemeler yapıyoruz. Doğada çözünen derken direkt toprakta, e, bahçenize gömüp orada iki üç ay içerisinde doğaya e, karışacak ve toprağa besin olabilecek malzemelerden bahsediyoruz.
Evet.
E, bu malzemeleri nereden yapıyoruz? Mantar miselini, e, yani mantarın esasında hani gördüğünüz kısmı dışarıda kalıyor. Biz altta kalan misel kısmını tarımsal atıklar, yani orman, orman atıkları ve tarımsal atıkları birleştirerek ve daha sonra da kurutarak kompozit malzeme yapıyoruz.
Hı hı. Evet, harika gerçekten. Peki bu ürünü ne zaman göreceğiz ve nerelerde kullanacak? Asıl önemli olan bu.
Ee, Eylül iki bin yirmi ikide bir seri üretime geçmeyi planlıyoruz.
Ha.
Ama Ocak ayında atölyemizi kuracağız. Hani şu anda zaten prototip çalışmalarına başladık, siparişlerimizi aldık. Ee, nerelerde kullanacağız? İlk başta ambalaj sektöründe kullanacağız. Ambalaj sektöründe dolgu malzemesi olarak kullanacağız.
Evet.
Ee, geri dönüştürülemeyen plastiklere e, ikame olarak. Ee, daha sonra da ısı, ses e, yalıtımı e, ve yanmazlık özelliği ve darbe dayanımı sayesinde e, izolasyon malzemesi olarak kullanabileceğiz.
Harika gerçekten. Çok enteresan bir ürünle karşılaştım. İşte bu tip malzeme teknolojileri çok yakında hayatımıza yerini alacak. Tabii ki bizim daha çevreci olarak davranmamızı sağlayacak ve Cem ve arkadaşları da bunun çok güzel bir örneğini hayata geçirmişler. Çok teşekkürler Cem.
Çok teşekkürler. İyi günler.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Akıllı tarım üzerine çalışmalar yapan Esular ekibiyle tanıştım ve yanımızda şimdi Erhan var. Merhaba Erhan, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Erhan, neler yapıyorsunuz?
Biz daha sürdürülebilir tarım için akıllı su kontrol teknolojileri geliştiriyoruz. Özellikle kablosuz pilli kontrol çözümleriyle geniş tarım alanlarında etkin su kontrol teknolojileri geliştiriyoruz.
Evet, peki sistem nasıl çalışıyor? Yani çiftçiler nasıl faydalanıyor bundan?
Şimdi bizim geliştirdiğimiz kablosuz pilli çözümlerde çiftçiler tarım alanlarına çok noktadan kablolama ihtiyacı olmadan ve elektrik ihtiyacı olmadan vana sensörleri yerleştiriyor. Web ve mobil uygulamamız üzerinden kontrol ederek tüm sulama sürecini daha etkin ve daha verimli şekilde yönetebiliyor.
Evet, peki nasıl bir verimlilik sağlanıyor?
Şimdi biz tarım alanlarında en başta sağladığımız verimlilik, işçilik, enerji ve sudan tasarruf sağlıyoruz. Yaptığımız çalışmalarda gereksiz kaynak kullanımını yüzde elliden daha fazla azaltıyoruz. Bu hem işçilikte hem suda hem de enerjide fark yaratıyoruz.
Ee, son bir sorum daha var. Peki çiftçiler bu ürüne ne zaman ulaşacaklar? Şu anda satılıyor mu acaba?
Evet, şu an ürünümüzü aktif kullanan çiftçiler var. Gayet de memnunlar. İsteyen çiftçilerimiz de hemen bize ulaşıp tedarik edebilirler ürünlerimizi.
Akıllı tarım üzerine böyle geliştirilen çözümler var. Siz de eğer çiftçiyseniz bu tip teknolojileri kullanabilirsiniz. Erhan, yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum.